Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün Giant Golem farmı yapacağım. D C Premium'la bu slotu çekmiştim. Para iki katı veriyor malum. Bir de fazla pot atıyor galiba. Yan çarı da getirdim. Parayı iki katı almak için. Onda da Gold Premium var. Üstümde on beş K para var. Onun üstündeki parayı da sıfırladım. Kestiğim mob sayısı üç yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi. Bir de slotu nasıl kesileceğini göstereyim. Ben M P Reco-, e, H P Recovery kullanıyorum slotu çekerken çünkü bir K'dan aşağı vurmuyorlar. Şöyle Ice'da çekiyorum hepsini. Biraz geldikten sonra Ice kırk beş vuruyorum. Bunları da Ice'lıyorum. Şöyle vuruyorum. Güzel, ilk slottan hemen çöp aldık. Bir slot daha keseyim. Yine de para geliri bayağı düştü ya. İşte D C Premium ile çok farkı var. Bir de D C Premium'un pot alma derdiniz olmadığı için onda fazla masraf olmuyor. Allah'tan bu slot mana atıyor da fazla zararımız olmayacak pot konusunda.
İyi bir çöp de aldık. Burayı iki üç beş saat dönmeyi düşünüyorum. Malum mana yetişmiyor. Gold Premium olduğu için milletten almak zorundayım altı K'dan. O yüzden burada biraz takılacağım, mana kasacağım. Bir de çöp de zaten iyi atıyor. Çıkan dropları da videonun sonunda gösteririm. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Bir saatin sonuna geldik. Bir M S bana geldi. iki M S de yan çarıma gitti. Şimdi gelen çöpleri boşaltacağım. Bir tane de çitin kafalık aldım. üç üç yüz para oldu. Yan çarda da beş yüz K falan oldu. Bir saatin sonunda dört M para kastık. İkinci saatin sonuna geldik. Bir bes, bir kafalık daha aldım. İki tane de price çitinde onluk aldım. Bir tane daha M S aldım ama yine yan çara gitti. Fazla çöp alamadım. Yarım saatte bir üstümü boşaltıyorum. İki saatin sonunda altı M para oldu.
Farmımızın üçüncü saati de burada bitti. Farmı burada bitirmek istedim. bin beş yüze yakın mob kesmişim. altı tane Price Cheat'in donluk aldım. iki tane Warrior kafalık. dört tane Best, dört tane M S aldım. üçü yan çara gitti. Bir tane de bende vardı zaten. Çöplerden on birden para kasmış oldum. yedi yüz tane falan mana aldım. Yaklaşık üç yüz tanesini kullandım. Geri kalanını bankaya attım. Yani D C Premium'la mana derdim olmuyordu. Ba-, e, D C potları alıyordum. Hiç yoktan burada biraz mana kasmış oldum. Diğer türlü slot berbat. Normal şartlarda buz almam gerekiyordu. Hiç buz atmadı. Rogue Cheat'in hiç alamadım. Toplam on beş M falan kasmış oldum. Saat başı beş M. Kötü değil ama Rogue Cheat'in alsaydım daha iyi olabilirdi. Güncellemeden sonra slot bayağı ölmüş. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.